Merhaba C G T N Türk takipçileri, C G T N Türk özel yayınına hoş geldiniz. Konuğumuz Sayın Profesör Doktor Barış Doster. Konumuz da Azerbaycan'ın yaklaşık on iki saat önce ajanslara düşen flaş başvurusu, Azerbaycan BRICS'e üyelik için resmi başvuruda bulundu. Sayın Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Ulaş. İyi yayınlar diliyorum.
E, teşekkür ederiz. Ajanslar önce pazar gecesi Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in e, Bakü'ye indiğini ve Aliyev'in özel konutunda bir gayri resmi görüşme gerçekleştirdiğini duyurdular. Pazartesi sabahı resmi görüşme oldu ve ardından da e, dediğim gibi e, on iki saat önce de ajanslara düş, düştü. Azerbaycan BRICS üyeliği için resmi başvuruda bulundu. Nasıl yorumlarsınız? Küresel Güney'in yeni aktörü, yeni üyesi Azerbaycan mı olacak Sayın Hocam?
Umarız ki Azerbaycan'ı başka ülkelerde takip ederler. En başta bizim güzel ülkemiz Türkiye olmak üzere. Neden şundan? Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, A B D emperyalizminin öncülük ettiği Atlantik sisteminin aşınması adına, Atlantik sisteminin kuralları A B D tarafından koyulan, kurumları A B D tarafından kurulan ittifaklarının, örgütlerinin, ister askeri örgütler olsunlar bunlar, ister iktisadi, ister siyasi, ister diplomatik örgütler olsunlar. Onların zemin kaybettiği bir süreçte küresel güneyi diyelim, ezilen gelişmekte olan dünya diyelim. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o muhteşem tanımıyla mazlum milletler diyelim. Ne dersek diyelim. Bunların kendi örgütlerinin çoğalması, çeşitlenmesi, güçlenmesi, üye sayısını arttırması elbette çok olumludur, çok önemlidir. Neden şundan? Bir, dediğimiz gibi emperyalizmin gerilemesi açısından önemlidir. İki, vurguladığımız üzere küresel güneyin öne çıkması, kuvvetlenmesi açısından önemlidir. Üç, küresel güneyin ezilen gelişmekte olan dünyanın ülkelerinin kendi aralarındaki ikili işbirliklerinin pekişmesi adına önemlidir. Yani ister BRICS diyelim, ister Şangay İşbirliği Örgütü diyelim, ister Çin'in Afrika ülkeleriyle forumu diyelim, ister Türk Dünyası Toplulukları Zirvesi diyelim.
Evet.
Küresel güneyin ülkelerinin üye oldukları bütün bu yapıların iktisadi ölçekte, siyasi ölçekte, askeri ölçekte, dış politika ölçeğinde aralarındaki bağın kuvvetlenmesi, üye ülkelerin arasındaki sorunların çözümünü kolaylaştırdığı gibi bölgesel ittifakların öne çıkması, çoğalması, çeşitlenmesi ve pekişmesi bu bölgeye, yani Türkiye'nin de içinde olduğu, hatta merkezinde olduğu Bölgeye emperyalizmin çullanışlarının, emperyalizmin müdahalelerinin de önünü keser. Onların da zeminini daraltır. Bu açıdan da önemlidir.
Evet. Bir yandan da böyle bir karmaşık ilişkiler ağı gibi e, gelmiyor mu hocam? Tabii ki dış politikadan düz bir çizgi yoktur ama içinde bulunduğumuz coğrafyada tabii daha da karmaşıklaşıyor işler. E, ne sormaya çalışıyorum?
Çok doğru.
Bir yandan e, aylar öncesinde özellikle Filistin, e, İsrail meselesi, hani buna çatışma demek doğru değil. E, İsrail'in Filistin'e saldırısından bu yana e, Azerbaycan-İsrail ilişkilerinin de e, hep pozitif yanları öne çıkarıldı.
Hı hı. Hı hı.
E, böyle bakıldığında hangi sanki Azerbaycan BRICS tarafında değil de daha çok e, A B D ve İsrail yanında gibi e, lanse edildi. Ya da böyleydi de gerçekten bugün Azerbaycan konum mu değiştiriyor?
Şimdi Azerbaycan konum değiştirmiyor. Fakat sevgili Ulaş, değerli dostum ve meslektaşım Ulaş, senin de sorunda değindiğin üzere dış politika bir düz çizgi halinde ilerlemez. Şimdi ben hem anne tarafından hem baba tarafından kökleri Azerbaycan, Kafkasya olan bir ailenin çocuğuyum bir. İki, defaten o bölgede bulundum. Bir gazeteci, bir araştırmacı, bir sosyal bilim öğrencisi olarak. Üçüncüsü de Türk dünyası, Atatürk ve Türk dünyası benim doktora tezimdir. Yani oraları akademik olarak da çok yakından takip eden bir arkadaşınızım ben sizin. Şimdi Azerbaycan dış politikada kendi hacmine, kendi ölçeğine, kendi devlet kapasitesine koşut, buna uygun adımlar atmak zorunda. İki, Azerbaycan kendi coğrafyasının gerçekliğine uygun adımlar atmak zorunda. Üç, Azerbaycan kendi tarihsel bağlarının koşutu olan adımlar atmak zorunda. Şimdi Azerbaycan Ermenistanlı olan çok haklı mücadelesinde, uzun yıllar Ermenistan işgali altında kalmış Karabağ topraklarını yeniden Azerbaycan ana vatanına katma mücadelesinde hem zamanı çok iyi kolladı, hem zemini çok iyi kolladı, hem kuvvet dengelerini çok iyi kolladı. Yani doksanlarda Azerbaycan'ın Ermenistan işgali altındaki topraklarını geri alabileceği bir bölgesel diplomatik zemin yoktu, bir küresel zemin yoktu. Dahası Azerbaycan devleti o kadar kuvvetli değildi. O ne zaman oldu? O birkaç sene evvel gerçekleşti. Demek ki bölgesel dinamikleri, coğrafyayı, kuvvet dengesini, kendi devlet kapasitesinin gelişmesini, güçlenmesini, bu süreçte Ermenistan'ın başta Rusya ile olmak üzere ilişkilerinin gerginleşmesine koşut olarak bölgesel zeminde kuvvet kaybetmesini, daha da yalnızlaşmasını bekledi. Ha, bu elbette Azerbaycan açısından haklı, kendisi açısından tutarlı ve başarılı bir <clears throat> zamanlamadır. Mesela son zamanlarda Türkiye'de de Azerbaycan için şu kaygılar, hatta şu tepkiler dillendiriliyor.
Evet.
Arkadaş diyorlar ki Azerbaycan İsrail meselesinde nerede duruyor?
Evet.
Şimdi Azerbaycan İsrail'le ilişkileri çok güçlü bir devlet. Hem iktisadi ölçekte hem ticari ölçekte güçlü.
Hı hı.
Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli tedarikçileri arasında bakıyoruz ki İsrailli firmalar var. Yani iki ülkenin ilişkileri sadece ticari ya da sadece diplomatik politik düzlemde değil, askeri düzlemde de son derece kuvvetli.
Evet.
Ama aynı Azerbaycan'ın bakıyoruz ki Rusya'yla da ilişkileri son derece kuvvetli.
Evet. Evet.
Aynı Azerbaycan'ın bakıyoruz ki A B D ile de dengeli ilişkiler gözetmeye, tutturmaya çalışıyor. Aynı Azerbaycan bakıyoruz ki Ermenistan'ın en büyük destekçilerinden biri olan Fransa'yla da ilişkilerini belli bir kıvamda, belli bir dozda tutmaya çalışıyor.
Evet.
Yani bu bizi nereye getiriyor? Bu bizi şuraya getiriyor. Her ülkenin dış politikada kendi öncelikleri, kendi beklentileri, kendi hedefleri, kendi tehdit tanımları, kendi tehdit algıları, kendi ittifak ilişkileri vardır ve bütün bunların toplamı o ülkenin dış politika ajandasını belirler.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'nin Filistin konusundaki hassasiyetini Azerbaycan'dan beklemek doğru değildir. Türkiye'nin İsrail'e yönelik tepkilerini de Azerbaycan'dan beklemek doğru değildir ama bunları beklememek başka bir şeydir.
Hı hı. Evet.
Türkiye ile Azerbaycan'ın birbirini iki devlet, tek millet olarak tanımlamaları ve bu dostluğun, bu muhabbetin, bu stratejik ortaklığın, bu yakınlığın üzerine titremeleri, adeta gözleri gibi ona bakmaları bambaşka bir şeydir.
Evet.
Onu birbirine karıştırmamak gerekir uluslararası ilişkilerde.
Peki. Peki hocam, son olarak şunu da sorayım. Putin Bakü'ye uçtuğunda şöyle yorumlar, iddia, iddialar da gündeme geldi. Putin'den hemen sonra Ukrayna Devlet Başkanı veya Dışişleri Bakanı Kuleba'nın da Bakü'ye gideceği, Rusya ve Ukrayna arasındaki olası barış görüşmelerinde Azerbaycan'ın böyle bir rol oynayabileceği de iddiaları gündeme geldi. Bu hani açıkçası çok iddialı bir yer Azerbaycan açısından. Hani bu bunu yapabilecek bir diplomasiye sahip mi Azerbaycan?
Şimdi şöyle bir mantıksal ve ilkesel, yani dış politika ilişkin bir mantıksal kurgu yaparsak arabuluculuk biraz zor bir şeydir. Arabuluculuk için üç tane temel şart gerekir. Ben arabuluculuk üzerine çok yazıp çizdiğim için hemen bunu sıralayabilirim sevgili Ulaş.
Hı hı.
Bir, çatışan her iki tarafla da arabulucu olmak isteyen devletin işbirliğinin, iletişiminin olması ve her iki tarafın da güvenini kazanmış olması. Virgül. İkincisi, o ülkenin arabuluculuğunu dünyanın da kabul etmiş olması. Yani sadece çatışan tarafların değil, dünyanın diğer ülkelerinin de o ülkenin arabuluculuğunu kabul etmiş olması. Ve üçüncüsü, üçüncüsü çok önemli bir şarttır bu.
Sizin bin bir meşakkatle, bin bir emekle, çabayla müzakere masasına oturttuğunuz iki çatışan devletten biri yarın bir gün farklı bir gerekçeyle, farklı bir hedefle, farklı bir kaygıyla masadan kalkmaya yeltendiğinde, heves ettiğinde sizin arabulucu devlet olarak arkadaş nereye gidiyorsun? Otur oturduğun yerde. Ben sizi bu masa etrafında bir araya getirmek için çok çabaladım. Dünyanın da şu anda gözü kulağı bu masada. Nereye gidiyorsun deyip onu kolundan tutacak gücünün, ama iktisadi gücünün, ama politik gücünün, ama, ama diplomatik gücünün olması gerekir.
Hı hı.
Şimdi biz tarihte arabuluculuk örnekleri vermiş bir devletiz.
Hı hı.
Biz tarihte hani aktif tarafsızlık dediğimiz savaşan iki taraf varken biz her iki tarafı da arkadaş bak biz sizin yanınızda ya da karşınızda değiliz mesajı vermiş bir devletiz. Mesela bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen sekiz arasında İran-Irak Savaşı bunun çok başarılı bir örneğidir. Ya da İkinci Dünya Savaşı'nda İsmet Paşa'nın diplomasisi aktif tarafsızlık adına bunun başarılı bir örneğidir.
Hı hı.
Ya da son birkaç yıldır gördüğümüz üzere Rusya-Ukrayna Savaşı'nın ta başından bu yana Türkiye'nin izlediği, bir kez daha altını çizelim, büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, büyük kurtarıcının o Montreux konusundaki dehasına yaslanan, dayanan o politika son derece olumlu, son derece önemlidir. Zaten dikkat edersek Rus ve Ukrayna heyetleri İstanbul'da bir araya geldiler, Antalya'da bir araya geldiler. Yani Türkiye o anlamda arabuluculuk anlamında da hayli mesafe kat etti.
Evet.
Türkiye'den gayrı arabulucu olma konusunda Rusya-Ukrayna savaşında iddialı bir devlet daha var. Kim o? O devlet de Çin Halk Cumhuriyeti. Hem Rusya ile olan yakın ilişkilerinden dolayı hem Ukrayna ile olan ilişkilerinden dolayı Çin de Rusya-Ukrayna meselesinin hallində hayli iddialı bir arabulucu olarak öne çıktı. Zaten geçtiğimiz haftalarda Çin'in, değil mi, Filistin'deki on dört tane farklı örgütü bir araya getirmesi de, ki bunlara Hamas ve El Fetih Filistin Kurtuluş Örgütü dahildir.
Evet.
Hani Çin'in arabuluculuk konusunda diğer coğrafyalarda, diğer sorunlarda attığı adımları göstermesi, ortaya koyduğu iddiayı, iradeyi göstermesi açısından da önemliydi.
Evet.
Ha şimdi az evvel senin de sorunda çok haklı ve yüksek isabetle değindiğin üzere Azerbaycan, hani adı arabulucular listesinde pek de geçmeyen Azerbaycan acaba Rusya-Ukrayna meselesinde bir arabuluculuk yapabilir mi sorusu gündeme geldi. Şimdi gönül ister ki bir an evvel kanın durması adına, bir an evvel ateşkesin sağlanması adına bu arabuluculuk hayata geçsin. E şimdi Azerbaycan'ın eski bir Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği üyesi ülke olarak gerek Moskova gerek Kiev nezdinde bir tanınırlığı, bilinirliği, itibarı var mı?
Evet.
Var. Azerbaycan'ın gerek Rusya'yla gerek Ukrayna'yla yakın ilişkileri var. Değil mi? Tarihsel ilişkileri var, toplumsal ilişkileri var.
Evet.
E, aynı bölgenin ülkesi, komşuluk hukuku var.
Evet.
O bağlamda birbirlerini çok iyi tanıyan devletlerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Böyle bir iddia ortaya koyabilir mi? Koyabilir. Ve üçüncüsü, Azerbaycan'ın son yıllarda Ermenistan'ın işgal ettiği Karabağ topraklarında Azerbaycan anavatanına katmasından sonra büyük bir özgüveni var. Değil mi? Azerbaycan zaten bizim üç Kafkas Cumhuriyeti dediğimiz ülkeler arasında, yani Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan arasında gerek ekonomisi, gerek enerji kaynaklarının zenginliği, gerek silahlı kuvvetleri, gerekse istikrarlı iç siyaseti, istikrarlı iç ve dış siyaset açısından açık ara öne geçmiş bir ülke.
Hı hı.
İster Gürcistan'la kıyaslansın, ister Ermenistan'la kıyaslansın.
Evet.
Şimdi böylesi bir bölgesel aktör olma, kendi bölgesi için söylüyorum elbette. Orta Doğu ya da geniş Avrasya için bahsetmiyorum. Kafkasya coğrafyası için bahsediyorum bu tanımı. Bölgesel aktör iddiası ortaya koymuş. Bunu da askeri, siyasi, iktisadi gücüyle tahkim etmiş, desteklemiş bir ülkenin şimdi biraz daha ölçek büyüterek artık bölgesel boyutu aşmış, küresel boyuta ulaşmış bir meselede. Yani Rusya-Ukrayna savaşında sadece bölgesel aktörlerin ya da çatışan tarafların değil, dünyanın da bütün gücüyle bir yanda Atlantik İttifakı var. A B D ve Avrupa Birliği, İngiltere'si, Fransa'sı, Almanya'sı Ukrayna arkasına dizilmiş durumdalar. Öteki tarafta küresel güney ülkeleri var. Böylesi bir meselede arabuluculuğa soyunması hem kendi iddiasını ortaya koyma, hem ölçek büyütme, kapasite arttırma çabasını ortaya koyma, hem de her iki ülkeyle olan diyaloğunu bir arabuluculukla taçlandırma, daha da zirveye taşıması açısından önemli, iddialı, özgüveni yüksek bir hamledir ama ha, sonuç alır mı almaz mı onu elbette bekleyip görmek gerekir.
Evet. Evet. E, tabii sizin de altını çizdiğiniz gibi e, Azerbaycan'ın hem Rusya'yla hem Ukrayna'yla Sovyetler Birliği zamanından e, kardeş ülkeler diyebileceğimiz, aynı dili konuşan, e, aynı kültürü almış Sovyetler e, Komünist Partisi'ne e, üye göndermiş, e, ortaklıkları çok olan üç ülkeden bahsediyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
O yüzden Azerbaycan'ın böyle bir şansı da açıkçası gözüküyor. E, umarız bir an önce de barış sağlanır. Biz de e, tekrar sevgili Profesör Doktor Barış Doster'e çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum sevgili Ulaş, sana ve arkadaşlara, artı bütün dinleyicilerimize, bütün izleyicilerimize, bütün takipçilerimize ben de selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.